Good afternoon. Before I begin today's announcement,
Bir Demokrat Partili olan Joe Biden, Ankara'daki ABD Büyükelçiliği için Cumhuriyetçi eski Arizona senatörünü aday gösterdi. Eski senatör Jeff Flake'i Ankara Büyükelçi adayı olarak açıkladı.
The commemoration of his life and his politics.
Biden'ın tercihine ilişkin değerlendirmede bulunan Flake, Amerikan dış politikası partiler üstü olmalı yorumunda bulundu. Flake, ABD'nin uzun süredir NATO müttefikimiz olan Türkiye Cumhuriyeti ile olan ilişkisinin stratejik önemi göz önüne alındığında Başkan Biden'ın bu büyükelçilik adaylığıyla buna duyduğu güvenden onur ve gurur duyuyorum. Bu adaylıkla Biden yönetimi Amerikan dış politikası ve diplomasisinin en güzel geleneğini, partizan siyasetin su kenarında durması gerektiğini tekrardan teyit etmiş oluyor ifadelerini kullandı.
The commemoration of his life and his politics.
Jeff Flake, Türkiye'ye de sıcak mesajlar gönderdi. Eşimle birlikte Türkiye'nin sıra dışı insanlarını tanımayı dört gözle bekliyoruz dedi.
When we must risk our careers in favor
Jeff Flake, Cumhuriyetçiler içinde eski başkan Donald Trump'a muhalefetiyle biliniyor. Senato onaylarsa Jeff Flake, ABD'nin yeni büyükelçisi olacak.
of us. And there are times when we must risk.